Merhaba arkadaşlar. Şimdi Mühendislik Fakültesinde yapmış olduğum kısa sınavın sorularını veya benzer sorularını çözeceğim. Şimdi şu limite bakalım. Limit x giderken ikiye x kare eksi dört bölü x kare eksi x eksi iki. Burada x gördüğümüz yere iki yazdığımız zaman sıfır bölü sıfır belirsizliği gelmektedir. Şimdi bu sıfır bölü sıfır belirsizliğini gidermek için bu sıfır bölü sıfır belirsizliğini gidermek için çarpanları ayırmayı kullanacağız. Limit x giderken ikiye x kare eksi dört nasıl çarpanlara ayrılır? X eksi iki çarpı x artı iki şeklinde ayrılır. Aşağıdaki ifadeyi de üç terimlerin çarpanlara ayırmasından eksi iki ve artı birin çarpımı toplamda eksi bir yaptığından, yani şu şekilde çarpanlara ayrılacak. X eksi iki ve x artı bir. Burada x eksi ikilerin sadeleşeceği görülüyor. Şurada şunları sadeleştirirsek ondan sonra geriye kalan ifade limit x giderken ikiye x artı iki bölü x artı bir. Şimdi tekrardan ikiyi yerine koyduğumuzda iki, iki daha dört, iki, bir daha üç, dört bölü üç sonucuna ulaşırız. Bir sonraki soruya geçelim. Limit x giderken ikiye soldan x kare eksi dört bölü x kare eksi dört x artı dört. Yine ikiyi yerine koyalım. Şimdi limit işlemi alınırken derste de söylediğim gibi öncelikle şu sayı x gördüğümüz yere bir yazılır. X gördüğümüz yere bu sayı yazıldığında eğer bir sonuç bir reel sayı elde ediliyorsa limit işlemi tamamdır. sıfır bölü sıfır elde ediliyorsa bir belirsizliktir. Belirsizlik giderilmelidir. Ee, sayı bir reel sayı bölü sıfır elde ediliyorsa da bu ise bir sonsuz durumdur. Sağdan ve soldan limitle bu sonsuz durum incelenir. Tamam. Şimdi burada öncelikle ikiyi yerine yazacağız. Şöyle bir hatırlatmayı yaptıktan sonra ikiyi yerine yazdığım zaman yukarısı sıfır, aşağısı da yine dört, eksi sekiz artı dört, aşağısı da sıfır. Yani bir sıfır bölü sıfır belirsizliği var karşımızda. Çarpanları ayırmayla bu belirsizlikten kurtulacağız. Limit x giderken ikiye soldan e, x eksi iki ve x artı iki yine. Aşağısı ise x eksi ikinin parantez karesi. E burada sadeleştirmeyi yaparsam, sadeleştirme yaptığım zaman x eksi iki ile aşağıdaki x eksi ikilerden bir tanesi gidecek. Yani sonuç olarak geriye ne kalacak? Limit x giderken ikiye soldan x artı iki bölü x eksi iki kaldı. Şimdi burada x gördüğümüz yere eğer iki yazarsak ne oluyor bakalım. iki, iki daha dört. Yani x ikiye yaklaşırken x artı iki de dörde yaklaşıyor. X ikiye yaklaşırken aşağıya yazdım. X ikiye yaklaşırken payda da iki eksi iki sıfır, yani sıfıra yaklaşıyor. Şimdi arkadaşlar burada sıfıra yaklaşıyor ama sıfıra sağdan mı yaklaşıyor, soldan mı yaklaşıyor? Bu önemli. Şimdi bu soruda bize doğrudan ikiye soldan yaklaşın demiş. Eğer bu şekilde vermeseydi, sadece ikiye yaklaşıyor verseydi limiti ben iki parçada ele alacaktım. Sağdan ve soldan olarak. Ama bu soruda zaten bu soruda zaten soldan verildiği için, tamam. Ondan sonra bu soruda zaten soldan verildiği için böyle bir ayrıma gerek yok. Direkt soldan limit alacağım. Şimdi şöyle düşüneceğiz. ikiye ikiden küçük değerlerle yaklaşıyorum. Yani x ikiye çok yakın ve ikiden küçük. Yani ikinin solunda. ikide ikiye çok yakın ama ikinin solundaki bir ifadeden ikiyi çıkartırsam sıfıra çok yakın ama negatif bir sayı çıkar. Yani sıfırın solunda bir sayı çıkar. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Yani sanki e, bu ikinin solu demek bir virgül dokuz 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 dokuz. Tamam, istediğiniz kadar dokuz. E, koyabildiğiniz kadar dokuz diyeyim ya. Yani yaklaşabildiğiniz kadar yaklaştığınızı düşüneceksiniz. Şimdi bu çıkarma işleminin sonucu sıfıra çok yakındır ama pozitif midir, negatif midir? Tabii ki negatiftir. Negatif olduğu için bunu sıfırın solu yani bu şekilde gösteriyoruz. O zaman burası, yani şurası sıfırın solu olmuş oldu. Şimdi dört bölü sıfırın solu, yani sayı bölü sıfır sonsuzdu. Ama artı sonsuz mu, eksi sonsuz mu onu pay ve paydanın işaretlerine bakarak karar veriyordum. Pay pozitif, payda ise negatif. Artı bölü eksi eksi, yani eksi sonsuz çıkacaktır cevap. Tamam. Burada son e, negatif e, taraftan, yani sol taraftan yaklaşıldığı için sonuç eksi sonsuz çıkıyor. Sol limit sorulmuş bize. Bu limite bakalım. Bu en kolay sorulardan biriydi. X giderken sonsuza pay ve payda birer polinom. Bu sonsuz bölü sonsuz belirsizliğidir. Sonsuz bölü sonsuz belirsizliğidir. Ve bu tarz belirsizlikleri iki şekilde çözebiliriz dedik. Ee, biri biraz daha uzun bir yoldu. Şöyle. Şimdi limit x giderken sonsuza, ben yine iki yolu da göstereceğim. X giderken sonsuza pay ve paydayı en büyük dereceli x'lerin parantezine alırız. Eksi bir bölü x kare. Aşağıyı da yine en büyük dereceli x nedir? X kare. En büyük dereceli terim nedir? X kare. bir artı bir bölü e, x eksi iki bölü x kare şeklinde e, paranteze alınır. Burada açıkça şunu söyleyebiliriz. Limit x giderken sonsuza, yani payda, yani daha doğrusu x sonsuza kadar büyüyor. X sonsuza kadar büyüyorsa burada payda sonsuza kadar büyür. Bir kesirin e, paydası büyüdükçe kesir küçülür. Nereye kadar küçülecek? Sıfıra, yani bu sıfıra gider. X giderken sonsuza benzer şekilde bu da sıfıra gider. Benzer şekilde bu da sıfıra gider. Yani elimizde şu kalır. Limit x giderken sonsuza. Limit x giderken sonsuza x kare bölü x kare. X kareler de sadeleşti. Yani sonuç olarak şu kaldı elimde. Limit x giderken sonsuza bir. O da eşittir bir. Bu birinci yol. Ee, şöyle hatta birinci yol yazayım. E, ikinci yol daha pratik bir yoldu. Hatta bu yolu e, genelleştirmesini yaparak o yolu elde etmiştik. O da şöyle, bu tarz polinom ifadelerde limit x giderken sonsuza, yazayım bir ifadeyi, x kare eksi bir bölü x kare artı x eksi iki. Az önceki örnekte, yani bu birinci yolda da gördüğümüz gibi önemli olan büyük dereceli terimlerdir. Yani x çok büyük bir sayı olduğu zaman düşük dereceli terimlerin önemi kalmamaktadır. Büyük dereceli terimleri sadece dikkate alırız. Ve buradaki en büyük derece, büyük dereceden kastım en büyük derece. En büyük dereceli terimler burada x karedir. Burada da x karedir. Şimdi payın derecesi büyük, paydadan büyükse sonuç sonsuzdu. Paydanın derecesi büyükse sıfırdı. Burada olduğu gibi pay ve paydanın derecesi ise katsayılar oranı cevaptı. Yani sonuç kaç olur? bir olur. Geçelim. Evet. Heh. Geçtik. Limit x giderken sonsuza sinüs dört x bölü üç x. Şimdi burada e, yine sonsuz sinüs, burada ne var? Bakalım, payda sonsuza kadar büyüyor. Sinüs ise eksi bir artı bir e, arasında salınım yapıyor. Ondan sonra şöyle yapabiliriz. Şimdi e, sinüs dört x bölü üç x. Sinüs dört x'in alabileceği en büyük değer birdir. O yüzden sinüs dört x yerine bir yazarsam ifade ne yapar? Büyür. Ve sinüs dört x yerine bir yazarsam ifade büyür. Eşitlik var mı? Var. Çünkü bire eşit olabiliyor sinüs. Sinüsün alabileceği en küçük değer nedir? Eksi birdir. Sinüs dört x yerine eksi bir yazarsam ifade ne yapar? Küçülür. Şimdi bu eşitsizliği sinüsü biliyoruz. Yani sinüs teta, şuraya not edelim onu. Sinüs teta eksi bir ile bir arasında değer aldığı için işte bir yazdığımda ve eksi bir yazdığımda bu şekilde bir eşitsizlik elde ederiz. Sandviç teoreminden şunu biliyorum. Böyle bir eşitsizlikte e, en sağdaki ve en soldaki fonksiyonların limitleri birbirine eşitse aradaki fonksiyonun da limiti O eşit olduğu değere eşittir. Yani limit x giderken sonsuza eksi bir bölü üç x nedir? Tabii ki sıfırdır. Payda sonsuza giderken ondan sonra bu da sıfırdır. Hatta yer kazanmak için bu da limit x giderken sonsuza bir bölü x, bu da sıfırdır. Yani eşittir sıfır. İse sandviç teoreminden, sandviç Teo'dan diye kısadan yazayım. Sandviç teoreminden dolayı ondan sonra şöyle biraz daha uygun bir şey olacak. Sandviç teoreminden, evet. Ah, neye bastık ya? Tamam. Sandviç teoreminden dolayı ondan sonra limit x giderken sonsuza sinüs dört x bölü üç x eşittir sıfır. Şimdi burada çeldirici şu olabilir. Bunu hemen cevabı e, ya hocam dört bölü üç değil mi, öyle bir şey vardı falan diyor olabilirsiniz dinlerken. E, o arkadaşlar iyi bakın notlarınıza, x giderken sıfıra idi. Tamam, ona dikkat edin. Notlarınıza bir daha iyi bakın. X giderken sonsuza sorusunu bu şekilde sandviç teoremiyle çözdük. E, niye dört bölü üç değil diyenler eminim ki vardır aranızda. Ondan sonra o da e, anlattım. O x giderken sıfır olur dört bölü üç. O kısma bir daha bakın. Gelelim bu türeve. Burada şimdi bir türev sorusu var. Çarpımın türevi var. Bir de bir parantezin e, altıncı derecesi alınmış. Şimdi e, bileşke kuvvet kuralımız vardı ya da kuvvet kuralı diyebiliriz ona. Ondan sonra fonksiyonun kuvveti kuralı. Fonksiyonun kuvveti kuralı şöyleydi. Üst aşağı iniyor. Parantezin içi aynen. Üst bir azaldı. Çarpı parantezin içinin türevi. Yani iki x artı iki. Ondan sonra şimdi bu şöyle diyelim, şu kısmın türeviydi. Tamam. Bu birincinin türeviydi. Buna bir diyelim, buna da iki diyelim. Tamam. Birincinin türevini şimdi aldım. Çarpı ikinci. Burada çarpımın türevi olduğu için çarpımın türevi kuralı uygulanır. Birincinin türevi çarpı ikinci artı birinciyi aynen yazalım. O da nedir? X kare artı iki x eksi bir üzeri altı çarpı ikincinin türevi. İkincinin türevi kaçtır? bir. Çarpmaya göre etkisi yok ama söyledik bir kere yazalım. Çarpı bir. Şimdi burada biraz düzenleme yapabilirim. Ne var mesela? Şöyle, evet, birkaç işaretleme yapacağım şimdi. Şimdi mesela şu ile şu aynı. Dereceler farklı ama üzeri beşten paranteze alınabilir. İkincisi, burayı iki parantezine alırsam x artı bir olur. Çarpı bir de burada ne var? X artı bir var. Şimdi bunları gördüm. Size de göstermek için maviyle yazdım. Ondan sonra şimdi bu gördüklerimi bir düzenleyeyim. Şimdi öncelikle altı, iki de buradan geldi. on iki.
E, x kare artı iki x eksi bir üzeri beş. Bir de x artı bir ile x artı birin çarpımından da x kare artı iki x artı bir artı x kare artı iki x eksi bir üzeri altı oldu. Şimdi x kare artı iki x eksi bir üzeri beş parantezine alırsam x kare artı iki x eksi bir üzeri beş parantezine alırsam, parantez açtım. Şimdi şöyle yine takip edebilin diye söyleyeyim. on iki ile şu parantezi çarpacağım. Tamam. Yani şöyle olacak. on iki x kare artı on iki, on iki, on iki, iki daha yirmi, yani on iki çarpı iki. Dur. Şöyle. yirmi dört x. Ne oldu ya? Hı. Evet. yirmi dört x artı on iki artı x kare artı iki x, değil mi? Evet. Artı iki x eksi bir parantezi kapattık. Ondan sonra işte şu en son maviyle yazdığım parantezin içinde son olarak düzenlersek onu da artık bir daha altına yazayım. on iki x kare x kare daha on üç x kare yirmi dört x yirmi altı x oldu. yirmi altı x artı on iki x artı on bir olmuş oldu. Evet, bu şekilde türevini de bulmuş olduk. Şöyle düzgün bir şekilde yazayım. En son çünkü sonucumuz şöyle elde edildi. Çarpı bu. Tamam, yerim dar kaldı diye sıkıştırdım. Evet, devam edebiliriz. Evet, e, ters fonksiyonun şimdi f verilmiş. F'in e, tersinin türevinin sıfırdaki değerini istiyor. Ters fonksiyonun türevi teoremimiz vardı. O şöyle çalışıyordu. Diyordu önce şu kırmızıdan bir kurtulmak istiyorum. Ondan sonra şimdi x küp eksi x kare artı x eksi bir eşittir sıfır dedik. Çünkü şöyle diyorduk. E, şurası eğer sıfırsa ondan sonra işte e, e, y eşittir e, fx'e, kuralı hatırlayalım. Y eşittir fx'e f'in türevi y, f'in tersinin türevi y eşittir bir bölü f'in türevi x'ti. Şimdi bizim y'miz kaç? sıfır. X'imiz kaç? Onu bulacağız. Onu bulmak için de fx'i y'ye eşitleyeceğim. Yani sıfıra eşitleyeceğim. Şurada x kare parantezini alırsam x kare parantezinde x eksi bir var. Artı bir daha x eksi bir eşittir sıfır. Buradan da x eksi bir parantezini alırsam x kare artı bir eşittir sıfır. Tabii biz dersin başında, yani daha dönemin başında söylemiştik. Bizim x'lerimiz hep reel sayı diye. O yüzden şuradan x eşittir bir reel sayı, yani reel kökümüz var. Buradan imajiner kökler var. Onları dikkate almıyoruz.
Ee, evet, x eşittir birmiş. O zaman şöyle oldu. F'in türevi, f'in tersinin türevi sıfır eşittir bir bölü f'in türevi bir oldu arkadaşlar. O zaman f'in türevini alacağım. X gördüğüm yere bir yazacağım. Şimdi f'in türevi x eşittir üç x kare eksi iki x artı bir. Burada da x gördüğünüz yere bir yazarsak üç eksi iki artı birden iki sonucuna ulaşırız. Tamam. Evet, bir sonraki soru. Şimdi bir rasyonel bir ifade verilmiş. Fx olmak üzere fx eşittir sıfır denkleminin aşağıdaki sayı aralıklarının hangisinde en az bir kökü vardır? Şimdi burada e, aslında bir bu kökleri araştırabiliriz. Tamam. Yani işte o x küplü o denklemi nasıl çözersek e, çözme metodu vardı. E, onu çözebiliriz. Bir diğer yol da Bolzano teoremiydi. Tamam. Bolzano teoremi ki burada belli bir aralıkta kök var mı? İşte e, varsa hangisidir gibi bir sorusu olduğu için burada Bolzano teoremine aslında bir gönderme var. Şimdi Bolzano teoremini geçerli olması için belli bir A B aralığında, tamam, belli bir A B aralığında fonksiyonun bir kere sürekli olması lazım. Ve sürekli ise F A çarpı F B eşittir eksi bir ise bu ne demek? F A ile F B'nin işaretleri farklı. Eşittir ne, ne eksi bir demeyelim tabii, orada signum yazmadım. Şöyle daha e, pratik bir şeye dönüştüreceğim. Eşittir eksi bir değil. E, küçük sıfırsa, heh, o signumu eksi bire eşitse e, ye gitti aklım. Ondan sonra şöyle diyelim. F A çarpı F B küçük sıfırsa o zaman A B aralığında en az bir kökü vardır. A B'de en az bir kök var. Şimdi ama burada bakın cümleye nereden başlıyorum? A bir kere A B aralığında sürekli olmalı. Tamam. A B aralığında sürekli. Sürekli değilse kök var mıdır yok mudur? Yorum yapamam. Tamam. Ama sürekli ise o zaman döner bakarım. İşte A F A pozitif, F B negatif ya da tam tersi, yani işaretleri farklıysa en az bir kök var derim. Burada dikkat ederseniz verilen fonksiyonun x eşittir birde tanımsız. X eşittir birde tanımsızsa x eşittir birde e, x eşittir birde tanımsız olduğundan, tabii hani bunları düzgün cümleyle açıklamak lazım. Ben şu an sesim kaydı olduğu için e, hızlı hızlı yazıyorum. X eşittir birde e, tanımsız olduğundan Olduğundan fx x eşittir birde sürekli değil. Şimdi o zaman şöyle bir durum çıktı karşıma. biri içeren şıkları en sona bırakacağım. Çünkü biri içeren şıkları Bolzano teoremi ile çözemem. Tamam. Bolzano teoremi ile çözemem. Ona tek tek kök araştırarak bakarım. Yani normal denklem çözer gibi çözerim. Mesela biri içeren bir tane şık var. B şıkkı. Bunu şimdilik tamam, bunu şimdilik bekletiyorum. Şimdi diğerlerini tek tek deneyeceğim. Mesela C şıkkını deneyelim. F ikiye bakacağım. C şıkkında fonksiyon sürekli mi? Sürekli. Tamam. C şıkkında sürekli mi? Sürekli. O zaman C, e, F ikinin değerine bakarım. Bir de F dördün değerine bakarım. Eğer işaretler zıtsa, artı eksi ya da eksi artıysa o zaman burada bir kök vardır. Tamam, bu şekilde tek tek bütün aralıkları deneyerek Bolzano teoremine uyan şıkkı aramaya çalışacağım. Ee, F ikiye bakalım. F ikiyi yerine koyup çıkartırsak ikinin kübü üç x kare. Aslında buradan eksi yirmi dört gelir. Negatiftir. Tamam. E şimdi F dörde bakalım. F dördü hesaplarsak hmm, on altıdır. O da pozitiftir. İşte Bolzano teoremi sağladı. Çünkü F iki ile F dördün çarpımı negatif. Demek ki iki ile dört arasında en az bir kökü vardır arkadaşlar. Ve diğer şıklara baktığınız zaman, tamam, diğer şıklara baktığınız zaman e, böyle olmayacağını göreceksiniz. Ya ikisi de pozitif. Yani mesela F dört pozitif ya F altı da pozitiftir. F sekiz de pozitiftir. Gibi gibi böyle gidiyor. Tamam. Ondan sonra F sıfır pozitif. E, çünkü yirmi dörttür F sıfır. F eksi bir de yine pozitiftir. E, B'de zaten aramama gerek yok. Çünkü bu işi çoktan seçmeli bir sorunun bir doğru cevabı var. En az bir kök burada varsa demek ki burada yokmuş. Burada çeldirici F sıfır ve F ikiye bakarsanız. Şimdi çeldirici F sıfır kaç? Ee, eksi artı yirmi dört. Heh, F sıfır artı yirmi dört. F iki de eksi yirmi dört. Bakın dikkat ederseniz işaretler farklı olmasına rağmen burada bir kök yoktur. Çünkü x eşittir birde süreksizlik var. Tamam. B şıkkı da öyle bir tuzak var. Eğer ki siz şu ilk baştaki süreklilik koşulunu test etmeden B şıkkındaki F sıfır ve F ikiye bakarsanız tuzağa düşebilirdiniz. Ama Bolzano teoreminin geçerli olması için öncelikle fonksiyonun sürekli olması gerekiyor. Evet, burada nispeten biraz daha basit bir türev sorusu var. Ondan sonra şimdi üst aşağı iner, üst bir azalır. Artı üç x'in türevi üçtür. Eksi üç aşağı iner, üst bir azalır. Ondan sonra küp kök x'in türevi. Yani bunu eğer çok pratik yapmış bir kişi hemen kafadan da alabilir türevi. Ama birazcık daha işte e, işlem adımlarını gösterin hocam diyorsanız şöyle derim.
Küp kök x'in x üzeri bir bölü üç gibi düşünürsek bir bölü üç aşağı iner. Üst bir azalır. bir bölü üçten bir çıkarsa eksi iki bölü üçtür. Tabii bunu son bir düzenlersem üç x kare artı üç eksi üç x üzeri eksi dört artı bir bölü üç küp kök x kare olur arkadaşlar. Şu da yine bir bölü x üzeri dört diye de yazılabilir. Yani artık bu şıklı soruysa şıkka bakar. E, klasik soruysa böyle bir cevap e, doğru kabul edilebilir. Evet. Bunun çok benzeri x giderken sıfıra şeklinde notlarda var. Ee, bununla çok zamanınızı almayayım. Benzer çok soru var notlarımızda. Ee, eşleniyle çarpacaksınız. Zaten sadeleşecek falan. Ondan sonra ha, burada bir de şununla karıştırmayın. H giderken değil. Bakın H giderken değil. Tamam, notlarda öyle bir şey de var. Burada x giderken sıfıra, H giderken değil. Ona bakın. Ona göre bir de eşleniyle çarpın. Bunu bence size bırakayım. Bununla çok bir daha uğraşmayayım. Evet, buna bakalım. Burada ise bileşke zincir kuralı var. Y'nin x'e göre türevinin x eşittir eksi birdeki değeri isteniyor bizden. Dy bölü dx zincir kuralından dolayı. Y neye bağlı? U'ya. Dy bölü d u'dur. Yani y'nin u'ya göre türevi çarpı u'nun t'ye göre türevi, u'nun t'ye göre türevi çarpı t'nin x'e göre türevi şeklinde yazabiliyorduk. Şimdi buradan u'nun y'nin u'ya göre türevi üç u kare. üç u kare çarpı u'nun t'ye göre türevi iki t. iki t çarpı e, t'nin x'e göre türevi. T'nin x'e göre türevi burada bölümün türevi. Birincinin türevi bölü ikinci x eksi bir eksi formülden gelen eksi x çarpı ikincinin türevi bir bölü x eksi birin paydanın karesi. Artı x eksi x sıfırladı. Yani şöyle olmuş oldu son. üç u kare çarpı iki t çarpı eksi bir bölü x eksi birin karesi. Son üç kere iki altı. Yani son derken şöyle bir son bir düzenleme daha yapacağım. Eksi altı çarpı u çarpı t sığmayacak. Ee, bakayım. Çarpı u çarpı t bir bölü x eksi birin karesi. Hiç uğraşmaya gerek yok. Eşittir. Eksi altı ondan sonra u kare t bir bölü x eksi birin karesi. Şimdi bundan sonra tabii soru bitmedi. Niye? X eşittir eksi birdeki değerini istiyor bizden. X eşittir eksi birde t'nin u'nun değerlerini de bulmam lazım ki yerine yazalım. Ondan sonra şimdi x eşittir bir ise x'in biri bir burada yazdım, burada yazdım. X yerine bir yazdım. Eksi birmiş. Yoksa tanımsız oluyordu. Türev çıkmıyor. Türev yok olacaktı. Eksi birmiş. Eksi bir, eksi bir. T ne çıkar? T eksi bir bölü eksi ikiden bir bölü iki çıktı. T yerine de bir bölü iki yazarak u'nun değerini bulurum. T yerine de bir bölü iki yazdığımda u bir bölü dört, beş bölü dört olmuş olur. Yani x eşittir eksi bir ise t bir bölü iki, u da beş bölü dört. O zaman buradan eksi altı çarpı beş bölü dört yirmi beş bölü on altı. yirmi beş bölü on altı çarpı t, t bir bölü iki çarpı t bir bölü iki çarpı x. Şey çarpı x yerine eksi bir yazdım. Eksi biri şuraya da yazdım. Eksi iki bir bölü dört. bir bölü dört. Ondan sonra dört, şu iki gitti. Şurada üç kaldı. Eksi yetmiş beş. Aşağıda da altmış dört kaldı. Cevap eksi yetmiş beş bölü altmış dört. Evet. Yani ufak bir evet, sorun yok. Evet arkadaşlar, sorular e, bu kadardı. Sınavınızda başarılar dilerim.